Yeah, yeah, yeah. Cihan Carlo. Cihan Carlo.
Evet, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli kardeşlerim, herkese yeni bir videoyla merhabalar. Evet, bugün tarihlerimiz dokuz Mart değerli kardeşlerim, Perşembe günü. Ee, saatlerimiz şu anda videoyu çektiğimiz saat on bir yirmi beş, yani on bir otuz civarında bu videoyu çekiyoruz. Ee, evet, dün biliyorsunuz, e, dün değil evvelsi gün bir video attık. Bu videoyu attıktan sonra değerli kardeşlerim, piyasada belli başlı zaten düzeltmeler oldu. Hemen söylediğimizin arkasına. Ee, coin grubunda işte bulunmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha burada bütün kardeşlerim görmüş oldular. Coin grubunda şöyle bir şey paylaştık. Dedim ki değerli kardeşlerim benim, hatta şöyle de göstermek isterim değerli kardeşlerim benim. Bakınız. Bakın şöyle bir olay paylaştık coin grubunda. Ne söyledik? Dedik ki arkadaşlar yirmi bir bin sekiz yüz elli seviyesi aşağı kırılır ise ve yirmi iki bin üç yüz üzerini, e, üzerinde dört saatlik kalıcılık yapamaz. Bu dört saatlik kalıcılığı yirmi bir bin sekiz yüz ellinin altında yaparsa değerli kardeşlerim benim, Bitcoin'de aşağı doğru artık bir yürüyüş gözlemlememiz muhtemeldir dedik. Ve şu anda değerli kardeşlerim benim, Bitcoin'in, e, şu andaki güncel fiyatı yirmi bir bin altı yüz otuz sekiz civarında. Bu sabah zaten yirmi bir bin beş yüz ellilere kadar geldi. Şimdi bu piyasada doğru insanları takip etmenin önemli olduğunu biz her defasında söylüyoruz. Bu piyasada doğru insanlarla alım satım yapmanız gerektiğini, doğru noktalarda doğru kararlar vermek için doğru insanlarla olmanız gerektiğini, bunu biz başından beridir söylüyoruz. Biz başından beridir bu piyasanın içerisindeyiz ve ben Bitcoin'de Türkiye'de ilk anlardan itibaren bu işin içerisinde olan bir kardeşinizim. Ve dolayısıyla burada şu anda bizim söylemiş olduğumuz olayların birçoğunun tutmaması gibi bir şey söz konusu değil. Ve gördüğünüz üzere benim söylemiş olduğum olayların yüzde doksan dokuzu benim dediğim şekilde gelişmektedir ve benim dediğim şekilde ilerlemektedir. Artık bunu anlamakta yarar var. Yani biz bunu artık her şeyle anlattık arkadaşlar. Türkiye'de ve Orta Doğu'da Bitcoin'in, kripto paraların bizim dediğimizin dışında ilerlemediği gerçeği artık nettir. Net.
Yani bakın mesela sabah kalktım arkadaşlar, yirmi tane mesaj var. on beş yirmi tane. Abi beni grubuna alır mısın? Ya canım kardeşim, yirmi dört bin seviyesindeyken ben arkadaşlar hadi gruba gelin dediğimde niye gruba gelmiyorsun? Yani yirmi dört bin, yirmi beş bin seviyelerinde arkadaşlar bakın gruba mutlaka giriş yapın dediğinde neden gruba dahil olmuyorsun? Çünkü orada bir akıllılık söz konusu. Oradaki akıllılık şu. Ulan bu tutturamayabilir. Ben en iyisi hayal satanların bir peşine gideyim. Çünkü baktığınız zaman TikTok'taki boş fenomenler, YouTube'daki bomboşlar, tam bir boş eğitim zır cahiller. Bir de kendilerine yayıncıyım deyip sürekli video basıyor bu cahiller. Gidip bunları takip ediyorsunuz. Bunları takip ediyorsunuz çünkü bunlar size hayal satıyor. A otuz, A elli geldi. A bu A yürüyüşü başladı. A bilmem işte uzaya çıkıyoruz. A işte Bitcoin'de artık aşağıları kesinlikle görmeyeceğiz olayları yapan kişiler olduğu için ve size hayal sattıkları için siz onların peşine gidiyorsunuz. Ama elinde sonunda, elinde sonunda boşların, hayal satanların değil de gerçek ve bu piyasanın, bu ülkedeki gerçekten en baba adamı olan kardeşinizin dedikleri geldiğinde ya abi beni grubuna alır mısın? Ya biz herkesi gruba alırız kardeşim. Ama Allah diğer gruplardan korusun. Bakın siz bunları takip ettiğiniz sürece diğer gruplara girme şansınız çok fazladır. Haberiniz olsun. Elinizdekini, avucunuzdakini bunlarda, bunlarla birlikte dikkat edin, gruplarda şey olmayın. Yani birbirinizi yemeyin. Biraz samimi olmanızda yarar var. Biz burada başından beri samimiyiz. Bizim burada dediğimizin dışında bir olay gerçekleşmiyor zaten. Ve ben yine iddia ediyorum buradan. Beni takip edin, gerçek takipçilerim şunu çok iyi bilsinler. Bizim seviyemiz gelecek. Biz seviyemizden alacağız. Biz seviyemizden satacağız. Bizim coinlerimiz, her şeyimiz coin grubumuzda hazır. İşte neden coin grubu yaptığımı, neden bir defaya mahsus otuz dolar yaptığımı zaten görüyorsunuz. Ya kalkıyorsun sabah, her düştüğünde on beş yirmi kişi yazıyor. Reis grubunu alsana. Lan oğlum yükselişte neredesiniz? Niye gelmiyorsunuz? Çünkü hayal peşinde koşan hayal görür misali. Gerçeklerden biraz uzak olduğunuz için gerçekler böyle bir anlık hani, e, sizi kendinize getirdiği için direkt gruba dönüş yapıyorsunuz. Yine söylüyorum. Bitcoin yirmi bir bin sekiz yüz ellinin altında kalıcılık yaptığı sürece Bitcoin yirmi bin üç yüz seviyesine kadar gidecektir. Bitcoin'in yukarı yönlü hamlesi nasıl yükselebilir diyorsanız, yukarı noktada Bitcoin yirmi iki bin üç yüz elli dört yüz seviyesi üzerinde kalıcılık yapmaz ise yine düşüşe devam edecektir. Yani bunun yükselişinin tek yolu Bitcoin'in yukarı noktada kalıcılık sağlamasıdır. Peki abi sen aşağıları bekliyor musun? Babacım bizim yönümüz hep aşağı. Bırakalım onlar uzaya gitsinler. Bırakalım onlar boğalarla birlikte matador güreşini bulunsunlar. Biz ayılarla birlikte uyuyoruz. Sabır, sabır, sabır. Sabırlı olun. Elinde sonunda kazananlar yine ben ve benim grubumdaki, benim YouTube'umdaki takipçilerim olacak. Altını bir kez daha çiziyorum. Profilde bulunan WhatsApp bağlantısından bir defaya mahsus otuz dolarınızı hemen gidin yatırın. Grubun içerisinde bulunun. Öyle otuz dolar otuz dolar ayakları da yapmayın. Bu verilmiş olan bilgilerin otuz dolar etmediğini hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bu verilen bilgileri almak için gruplara yüz yüz elli dolar para ödeyenler var. Sadece Bitcoin'in ne olacağıyla alakalı. Onu da babayı yolluyor, gruba verdikleri para da boşuna. Bu grupta her şey var dostum. Yine söylüyorum. Kripto paraları, Bitcoin'i Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun en baba isminden öğrenebilirsin. Ulan ben on iki tane coin vermişim. on iki tane coin'den trilyonlarca para kazanmış ve para kazandırmışım. Ve Bitcoin'in bütün en büyük düşüşlerini bilen tek kişiyim. Şimdi burada böyle bir adamın grubu otuz dolardan size bilgi verecek ve siz halen kekoların, YouTube'daki boş adamların, şu olacak bu olacak diyen papağanların, TikTok'taki donsuzların peşine gidiyorsunuz, öyle mi? Kardeşim ne demiş atalarımız? Kişi seçtiğiyle beraberdir. Yani onları seçen onlarla aşağı, bizi seçen inşallah bizimle birlikte yukarı. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar beğeni, ne kadar yorum, o kadar video. Değerli dostlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi şimdi coin grubuna girmeyin de görün. Ha bir şey daha söyleyeyim. Rahat olun. Elinde sonunda benim verdiğim tarih geldiğinde Bitcoin yüz on bin dolar. Biz oradan satacağız. Biz oradan satacağız. Diğerleri beş yüzden satsınlar. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Yeah, yeah. Cihan Carlo.